Merhaba, benim adım Eda. Bugün sizlere bir masal kitabı okuyacağım. Ama benim çok dikkatimi çekti. Adı Kurbağa Prens. Nasıl oluyor da bir kurbağa prens olabiliyor? Sizler de merak ediyorsanız beni dinleyebilirsiniz. O halde başlayalım. Kurbağa Prens. Bir zamanlar güzel bir prenses varmış. Prenses kitap okumayı ve top oynamayı çok severmiş. Bir gün babası ona altın bir top hediye etmiş. Prenses buna çok sevinmiş. Gölün kenarına gitmiş, altın topuyla oynamaya başlamış. Ama altın topunu göle düşürmüş. Göl derin olduğu için göle girememiş. Bu sırada kurbağa ona, "Güzel prenses, istersen sana yardım edebilirim," demiş. Prenses çok sevinmiş. "Bana altın topumu ver, ne istersen veririm sana," demiş. Kurbağa, "Ben hiçbir şey istemiyorum. Sadece seninle dost olmak, birlikte yemek yemek ve yatağında uyumak istiyorum," demiş. Prenses, "Tamam," demiş. Kurbağa çok sevinmiş. Topu gölden çıkararak prensese vermiş. Ama prenses topu alınca sözünde durmamış. Kurbağaya arkasını dönüp saraya doğru koşmuş. Kurbağa buna çok öfkelenmiş. Prensesin peşinden saraya gitmiş. Görünce çok sinirlenmiş. "Ne işin var burada?" diye bağırmış. Kurbağa, "Bana söz verdin. Dost olacağız, birlikte yemek yiyeceğiz, birlikte uyuyacağız dedin. Bana verdiğin sözü tutmalısın," demiş. Kral kızına kurbağanın söylediklerinin doğru olup olmadığını sormuş. Prenses, "Evet doğru ama ben böcekleri ve kurbağaları hiç sevmem," demiş. Kral kızına, "Verdiğin sözü mutlaka tutmalısın," demiş. Prenses istemeyerek kurbağayı sofraya davet etmiş. Kurbağa uzun dilini çıkararak sofradaki marullardan birini yemiş. Prenses kurbağanın uzun dilini görünce çok iğrenmiş. Ondan hiç hoşlanmamış. Yemekten sonra prenses odasına gidip uyumak istemiş. Kurbağa da peşinden gelmiş. Prenses kurbağayı yatağına almak istememiş. Kurbağa, "Ama bana söz verdin. Sözünü yerine getirmelisin," demiş. Prenses çaresiz onu yatağına almış. Kurbağa yastığın bir köşesine yatarak mutlu bir şekilde uyumuş. Ertesi gün kurbağa çeşitli hareketler yaparak prensesi güldürmüş. Onun hoşlanması gereken her şeyi yapmış. Prenses odada bir süre kurbağayı izlemiş. Sonra sarayın bahçesine çıkarak onunla top oynamış. Bir süre sonra prenses nefret ettiği kurbağadan hoşlanmaya başlamış.
Onunla top oynamış. Bir süre sonra prenses nefret ettiği kurbağadan hoşlanmaya başlamış. Aradan tam üç gün geçmiş. Prenses sabahleyin uyanınca karşısında yakışıklı bir prens görmüş. Çok şaşırmış ve korkmuş. "Sen de kimsin? Benim odamda ne arıyorsun?" diye sormuş. Prens, "Ben senin küçük kurbağanım. Yıllar önce kötü bir cadı bana büyü yaptı ve beni kurbağaya dönüştürdü" demiş. Prenses merakla sormuş. "Peki nasıl oldu da tekrar insana dönüştün?" Prens, "İnsan olabilmem için bir prensesle üç gün yemek yemem ve yatağında uyumam gerekiyordu. Bunun için sizin dostluğunuzu istedim" demiş. Prenses yakışıklı prensi çok beğenmiş. Onunla evlenmiş. Düğün sırasında kral diğer kızlarını görememiş. Nerede olduklarını sormuş. Prenses gülerek ellerine birer altın top alarak gölün kenarına gittiler. Hepsi kendine yeni bir kurbağa arıyor demiş. Ve masalımız burada bitmiş.